Dün akşam saatlerinde Düzce'de etkili olan şiddetli yağış bir aileyi evsiz bıraktı. Ağa Mahallesi'nde Hayri Asan'a ait ev yıldırım düşmesi sonucu yanarak kül oldu. Evleriyle birlikte her şeylerini kaybeden talihsiz aile büyük üzüntü yaşarken valilik tarafından verilen bilgiyle Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yetkililerince inceleme yapılarak ihtiyaçları doğrultusunda aileye yardımcı olunacağı bildirildi. Gece saatlerinde yaşanan olayın ardından Belediye Başkanı Dursun Ay ve belediye meclis üyeleri Hayri Asan ve ailesini ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini ilettiler.
Evet.
Bu akşam şu son çalışma. Çocukları da tembih etmiştim aslında. Ama işte Allah'tan gelen.
Bir bakabilir miyiz? Eve bir girebilir miyiz? Eve Bir bakalım.
Evet. Buyur başkanım. Bir şey yok.
Olay anında evde olan çocukların canına bir şey olmamasının tek teselli olduğunu söyleyen Başkan Ay, yanan evde incelemelerde bulundu.
Hala bak şey çakıyor, bakın hala.
Yani böyle kalsın. Yarın burayı e, temizletiriz. İnşallah. Bizim e, itfaiye ekiplerimiz kim bunu yapacak? Bizim belediye hangi biri bunu temizleyecek?
Başkan Ay'ın belediye meclis üyeleriyle birlikte talihsiz aileyi ziyaret etmesi, birçoğu inşaatçı olan meclis üyelerinin ailenin yeniden bir eve kavuşması için hep birlikte harekete geçerek destek olabileceğini akıllara getirdi.
Cana bir şey gelmesin, mala gelsin, hepsi olur. Ya her zaman yanımızdasın. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Ha, müdürüm burada. Üyelerim, aile, ya bakın ne gerekiyorsa yapın.
Bizim için teselli o. Bizim için
Geliyor.